İkinci sorumuzda eşkenar üçgen dik prizmanın yüzey alanı kaçtır diye sormuşuz. Şimdi burası arkadaşlar zaten eşkenar üçgen olduğunu da vermişim. Ya da karşılıklı olarak kenarlar bu şekilde birbirine eşit olduğu için altıyı buraya yazıp biz zaten buradan eşkenar üçgen dik prizma olduğunu anlayabilirdik. Dolayısıyla bunun hemen taban alanını bir bulalım. Eşkenar üçgenin arkadaşlar alanı nasıl bulunuyordu? Bir kenarının karesi kök üç bölü dört. Yani altının karesi otuz altı. Kök üç bölü dörtten arkadaşlar sadeleştirirsek aradığımız yanıt dokuz kök üç olacak. Sonrasında hemen e, taban çevresini bir bulalım. Taban çevresi toplarsak altı kere üçten on sekiz. Sonra da arkadaşlar e, yanal alanı bulabiliriz. Yanal alan dediğimizde taban çevresi çarpı yükseklik, yani on sekizde yüksekliği çarpıyoruz dört kök üç. Dolayısıyla buradan kaç gelecek? yetmiş iki kök üç geldi. Peki bizden istediği şey ne? Yüzey alanı. E, yüzey alanı dediği yerde ne yapıyorduk? Yanal alana artı diyorduk. İki tane taban alanı, yani on sekiz kök üç yapacağız. İkisini topladığımız takdirde aradığımız yanıt buradan doksan kök üç olarak bulunmuş olur.